Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'ta nasıl bedavaya Cleetus karakteri yapılır onu anlatacağız. Lütfen bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karakter yapım yerine giriyoruz öncelikle. Karakter kısmından Roblox Boy karakterini seçiyoruz arkadaşlar. Roblox Boy karakterini seçtikten hemen sonra body kısmından arkadaşlar deri rengini sağ en üstten bir alttakini yapıyoruz arkadaşlar. En çok yakışan bu olacak çünkü. Hemen ardından body stile geliyoruz arkadaşlar ve çubuğu en alta çekiyoruz. En kısa boyu yapıyoruz ve hemen altındakini de arkadaşlar sağdan en alta çekiyoruz arkadaşlar. Bu işlemden de hemen sonra başlık kısmına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Başlık kısmında da yine linke koymuş olduğum şu şapkayı ücretsiz olarak temin edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şapkayı takıyoruz. Hemen ardından tişört kısmına giriyoruz. Yine linke yine ücretsiz olarak koymuş olduğum tişörtü takıyoruz arkadaşlar. Bu tişörtü de giyindikten sonra pantolon kısmından yine açıklamaya ücretsiz koymuş olduğum bu pantolonu giyiyoruz arkadaşlar. Hemen ardından da yüz kısmına geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Yüz kısmına geçiş yaptıktan sonra Roblox'un meşhur gülen suratını seçiyoruz arkadaşlar ve karakterimiz hazır arkadaşlar. Yapan arkadaşlara şimdiden hayırlı olması dileğiyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok şirin bir karakter yaptık. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.
İyi günler.